Burada e, sizleri e, üç konuda net olarak bilgilendirmeyi arzu ediyoruz. Hem burada teorik olarak bilgilendireceğiz. Ondan sonra burada söylediklerimizi de içeride size pratik olarak göstereceğiz. Biraz sonra gezeceğiniz fabrika Türk Silahlı Kuvvetleri'nin malıdır. Bizler B M C olarak burada yirmi beş seneliğine üretim yapıyoruz. Ve bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bizzat denetimiyle beraber yapıyoruz. İçeride arkadaşlarımız var Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mensup. Onların denetimiyle beraber yapıyoruz. Bu o, fabrikada çalışan herhangi bir yabancı uyruklu kimse yok. Burada üretilen ürünlerin ALTAY tankı olsun, motorlar olsun, hepsinin I P hakları, yani fikri mülkiyet hakları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aittir. Savunma Sanayi Başkanlığı'na aittir. B M C'ye de ait değildir. Bu ürünlerin üretilmesinin hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denetimi ve de izni altında yapılmaktadır. Bu ürünlerden herhangi bir tanesinin yurt dışında satımı, buradaki ürünlerin de İzmir fabrikasındaki silahlı kuvvetler ürünlerinde hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Savunma Bakanlığı'nın iznine tabidir. Buradaki şirket, B M C Savunma Şirketi, doğrudan doğruya Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmet eden, Türk milletine hizmet eden, amacı, ülküsü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin daha ileriye gitmesi, daha güçlü hale gelmesi olan bir şirkettir. Doğrudan doğruya bizzat ücretini kendimiz ödeyerek, finansmanını kendimiz karşılayarak Ankara'da bir organize sanayi bölgesinde arsa satın aldık. Şu anda Ankara'da taksitlerini ödüyoruz hala. Bizim bir arsamız var, bir organize sanayi bölgesinde. ALTAY tankının seri üretimini orada gerçekleştireceğiz. ALTAY tankının üretimi tamamlandı. Bizim arzumuz, bizim düşüncemiz iki bin yirmi üç yılının, yani bu yılın yirmi üç Nisan'ında bir bayram gününde bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne test etmesi için teslim etmek.
Bir e, özel sektör e, gözüyle de e, tüm süreçlerin e, elden geçirilip e, verimliliğin arttırılması, e, işte ihracat pazarları vesaire olsun, e, Ar-Ge imkanları olsun, e, imkan kabiliyetlerin geliştirilmesi. Ha bununla birlikte tabii ki e, nihai hedef e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verilmekte olan hizmetlerin e, aksatılmadan ve geliştirilerek e, yürütülmesi. E, bunu da bugüne kadar e, performansımızla e, çok şükür e, sağladığımızı değerlendiriyoruz. iki bin sekiz iki bin on yedi yılları arasında on yıl boyunca iki yüzden fazla mühendis e, bu tankın, ilk tankın tasarımıyla uğraştı, öyle diyelim. O mühendislerin de büyük bir kısmı e, projenin ardından e, B M C'ye geldiler. Tabii bu ekibe e, çok ciddi bir şekilde diğer savunma sanayinin kara araçları ve e, önemli e, vakıf şirketlerinden e, gelen takviyelerle çok ciddi bir güçlendirme de yapıldı zaman içinde. E, bunun sonuçlarını da zaten biraz sonra anlatacağım. Hem e, ALTAY üzerinde yapılan e, geliştirmeler, hem yeni e, devreye alınan Altuğ, hem devam eden e, Leopard modernizasyonu, hem e, Fırtına'nın e, yeni nesil versiyonunun ortaya çıkarılmasından da e, yapılan dört yıllık çalışmalar içinde e, elde edilen sonuçlardan da e, net bir şekilde görüyoruz.
Veya mayın patlatma gibi çeşitli analizler yapabiliyoruz. İstediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Tabii ki buradaki e, gördüğünüz kara kuvvetlerin teknik isteklerinde yer alan seviyede bir patlama.
Yoksa sadece Mesafesinden açalım. Burada geliştirme ee, şu an halihazırda diğer sonuna kadar tek taraftan yükleyebiliyoruz transmisyonu, güç grubunu. Arkada bir tahrik elektrik motorumuz var. Sadece transmisyon testi geliştirme faaliyetlerine devam edeceğiz. E, motorun tüm o termodinamik modelini çıkarabildiğimiz tüm yağ, su, hava, egzoz, on M P on dört metre için.
Burada gerçekleştiriyoruz. Testi on sekiz silindirli. Burada gördüğünüz gibi yine
Arkadaşlar buradan daha yakına geçmeyeceğiz. Rica ediyorum sizden çizgiden diyelim.
Ne yapalım?
Son kez.